Evet, Sergen Hoca kırmızı kart gördü. Ayrılıyor yerinden de. İçeri doğru gidişini gördük.
Bakayım Beşiktaş kimle oynuyor? Cezalı olacaktır çünkü muhtemelen söyledi tabii. Yani bu arada Ersin kafayla bir top uzaklaştırdı.
Evet, fikstürü de Mesut alalım mı?
Başakşehir ve Galatasaray, evet.
Fikstürleri alalım ekrana.
Beşiktaş'ın 5 maçı.
Beşiktaş'ın sonraki maçları, Sivasspor'un sonraki maçları. Evet, teşekkür ederim.
İşte Başakşehir maçında cezalı olacak Sergen Yalçın. Cezası bir maçtan fazla olursa Galatasaray maçında cezalı olmuş olacak. Orada tabii hakem raporuna ne yazacak? Ne söylüyor yani Sergen Yalçın, çünkü Sergen Yalçın ben küfür etmiyorum demişti. Küfürün cezası bir maçtan fazla oluyor. Ben küfür etmiyorum, beni niçin atacaklar hani demişti.
Hı hı.
Ama o zaman hani neyden attı orada, belki küfür olmayan ama yine işte artık bir ifade kullandı, ondan mı attı? Orada hakemin raporu önemli olacak. Genelde bir maç alıyor hakemler eğer çok ağır bir küfür falan etmediyse.
Teknik direktörler. Hı hı.
Evet, özür dilerim teknik direktörler. Burada da çıkacak rapor önemli ama Başakşehir maçında olmayacak Sergen Yalçın, onu söyleyebiliriz.
Bu arada biliyorsunuz Medipol Başakşehir'de de Aykut Kocaman istifa etti. Zaten basın toplantısında maçtan sonra söyledi istifa edeceğini. Sonra da kabul edildi istifası da. Yollar ayrıldı.